Herkese merhaba, ben Hackathon Türkiye'den Sude. Bugün YouTube için hazırladığımız Hackathon Deneyimleri serimizde İrem ile birlikteyiz. Bugün İrem ile bir sohbet gerçekleştireceğiz. İrem hoş geldin, nasılsın?
Hoş buldum. Çok iyiyim. Seni sormalı. Sen nasılsın? <laughs>
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bize kısaca kendinden bahsetmek ister misin?
Tabii hemen başlayayım. En kısa <laughs> haliyle anlatacağım. Ee, ben ODTÜ Endüstriyel Tasarım bölümünden yeni mezun olan biriyim şu an. Ee, aslında tasarımcıyım ama odaklanmak istediğim bir tık daha araştırma, user experience dediğimiz kullanıcı deneyimi. O alanda şu an kendimi geliştirmeye çalışıyorum. İşte online eğitimler olsun, kendime adadığım <laughs> çalışmalar olsun. Öyle uğraşıyorum şu an.
Anladım. Yeni iş hayatında, yeni taze mezun olarak sana çok güzel e, başarılar diliyorum hayatında. Umarım istediğin yerlere gelirsin. Ben inanıyorum az çok seni de tanıdığım için. <laughs> Peki e, daha önce bir hackathon deneyimin oldu mu?
Umarım. Evet, yani aslında şöyle, şu ana kadar iki tane hackathon'a katıldım. Biri ilk, yani ilk hackathonum iki bin on sekiz yılında düzenlenen bir makeathon'du aslında. Yani biraz daha fiziksel bir prototip çıkarmaya odaklı, biraz daha aslında üretme sürecine odaklanan bir hackathon'du. Bir diğeri, yani son katıldığım ise aslında bayağı yeni, geçen ay galiba, aynen geçen ay düzenlenen Educathon. Yani bazıları Educathon da diyor, biraz <laughs> bildiğin gibi bir şey çelişkisi var orada. Şimdi linç yemeyeyim, ikisini de söylemiş olayım. E, o da e, eğitim teknolojilerine odaklanan bir hackathondu adından da anlaşılacağı üzere ve e, online'dı şu ara, bildiğin gibi zaten bir pandemi sürecindeyiz. O yüzden uzaktan eğitim temasında e, bir düzenlenmiş bir hackathondu. İki tane, bir ilk bir son <laughs> olmak üzere e, böyle bir hackathon deneyimim var.
Çok güzel. Yani hani sayısı önemli değil. Önemli olan sana ne kattıkları, edindiğin tecrübeler yani hani bir, iki, üç. Yani birçok e, hackathon sürecine dahil olmuş insan da görüyoruz aslında ama hiçbir şey öğrenememiş, hiçbir şey katamamış. Yani bir takımla çalışamadıktan sonra bence pek de önemi yok bu süreçlerin diye düşünüyorum. Peki bu hackathonları nereden duydun İrem?
Yani şöyle aslında hani baktığın zaman çok uzun süredir bu kavramla iç içeyim denemez. Yani ilk hackathon dediğim gibi iki bin on sekizdeydi ve e, yanlış hatırlamıyorsam sosyal, kendi sosyal medyalarından duymuştum ve hani bir arkadaş ortamında duyduğumuz için zaten hani bir ilgi gördü ve o şekilde hani aa katılalım, katılmayalım. Hani belki hani normalde görüp geçeceğin bir post olarak gördüğün şey hani arkadaş ortamında biraz daha yapalım edelime döndüğü için o şekilde bir haberimiz oldu. O, o şekilde ilgilendik.
İkincisini ise aslında Hackathon Türkiye'nin web sitesi var biliyorsun. Zaten bütün e, hackathonları görebiliyorum. Bir ara dedim yani evde boş boş duracağım ama bir bakayım, hani aklıma geldi zaten biliyorum hani hackathon <laughs> kavramını. Dedim neden olmasın bir bakayım. Öyle siteye girip buldum hani kendime uyan hackathonu. Onda bir tık şans değil de ben <laughs> araştırıp buldum diyebilirim yani. O şekilde haberim oldu.
Anladım, çok güzel. Yani şey, hani ben de eklemek istiyorum. Hackathon Türkiye'nin hani web sitesinden bugün tüm süreçlere ulaşabilirsiniz. Zaten Hackathon kavramını yayan daha çok hani Hackathon Türkiye olduğunu düşünüyorum. Daha detaylı anlatan, her kavramı açıklamaya çalışan, yani sonuçta LinkedIn hesabımızda, Instagram hesabımızda ve web sitemizin bloglarında bunlar yayınlandığı için kişisel olarak hani daha çok e, bilgi ve ilgi alanı oluyor diye söyleyebilirim. Peki İrem, senin bu deneyimlerinde bir takım oluşturdunuz. Bu takım arkadaşlarını mesela nereden buldun? Hani az önce bahsettiğimiz arkadaşlarımız var, hani beğenmiştik, katılalım dedik. Ama tek katıldığın da oldu sanırım. Hani ekstra arkadaşları nereden buldun?
E, şöyle söyleyeyim, hatta biraz hani deneyimlerimden yola çıkarak anlatayım, daha etkili olur. Dediğim gibi ilkinde zaten hani arkadaşlarımla katılalım edelim tarzında zaten hani aslında bir e, takım kavramını kendimizce oluşturarak katılalım demiştik ama e, bazı hackathonlarda sınırlamalar olabiliyor. İşte bir mesela bir takımda bir tasarımcı, bir yazılımcı olsun diyorlar ya da tam tersi farklı şekillerde olabiliyorlar. O yüzden mesela biz dört tasarımcı olarak katılalım hani kafasında çünkü girmiştik bu işe. Sonra <laughs> baktık takım kurarken hani ayrılmamız lazım çünkü farklı disiplinlerle çalışmamız gerekiyor. E, öyle olunca iki iki hani ayrıldık. İki tasarımcı katılabiliyordu. Geri kalanında zaten hani düzenlenen hackathonların e, bunlar için bir öncesinden takım oluşturma kanalları oluyor. Kendi tercih ettikleri platformlarda e, katılımcıları bir araya getirip aslında hani herkesin kendini tanıttığı ve takım arkadaşı aradığı bir dönem oluyor. O süreçte mesela biz de hani mesela yazılımcıya ihtiyacımız var, işte donanımcı ihtiyacımız var diye belirterek e, diğer takım arkadaşlarımızla birleştik. Hatta şöyle bir <laughs> anımı anlatayım, biraz cuk oturacak buna, yani komik bir anı hatta. E, bu ilk hackathon'da biz evet iki tasarımcı dedik katılalım. Hani hiçbir fikrimiz yok aslında, ne oluşturacağız, kimlerle çalışacağız, hani farklı disiplinlerle de çok haşır neşir olmamışız o zamana kadar. E, yazdık işte buluşalım, işte şey yapalım, hani konuşalım, anlaşalım, öyle katılalım falan diye insanlarla. Zaten hani bunu kendi hackathon düzenleyen yer sağlıyordu, organizasyon sağlıyordu bu e, platformu. E, orada işte bir takım denk geldi. Onların tasarımcısı yok, bizim de işte yazılımcımız yok. Biz takım olalım. E, onların e, şöyle hazırlan, bayağı bir hazırlık yapmışlar yani fikirleri var, geliştirmişler ve e, bir tasarımcıdan beklentileri sadece işte hani şeklini değiştirip sunuma hazır hale getirmek ve Hani bunu açıkça belirttiler, şöyle şöyle bir ihtiyacımız var diye. Biz de hani şey kafasındayız. Şimdi tasarım dediğin şey bir, yani bir süreç olacak bu, hackathon da olsa, iki günde olsa problem tanımı yapacağım. İşte kullanıcı gerekirse kullanıcıyı araştıracağım ve onun akabinde bir süreç geçecek falan diye kafamızda kuruyoruz. Böyle bir teklif gelince dedik ki biz olmaz yani böyle bir şey yapmak istemiyoruz. Hani bizim <laughs> hackathon anlayışımıza aykırı bu. Dedik ki teşekkürler, hani siz başka e, takım arkadaşları bulun falan. E, başka biz, biz başka takım arkadaşları bulduk. Onlar başka buldu yine aynı platformdan. Ve onlar birinci oldu <laughs> gerçekten o projeyle şey anlatmışlardı hani konuşurken, çünkü e, bazen projelerden hani akıldaki fikirlerden de bahsedilebiliyor. Gerçekten projenin hani hiçbir şey değişmemiş. Yani bize anlatılan başta daha hackathon başlamamış neyse sonunda da o projeydi ve sadece hani görsel anlamda dediği gibi şekil değişikliğine falan gidilmiş. Ve gerçekten birinci oldular. Biz böyle arkadaşımla baktık birbirimize, dedik ki neden yani <laughs> hani neden vazgeçtik, niye olmadık falan. Ama sonra dedik ki yani bizim beklentimiz bu değil zaten hackathon'da. O yüzden hani çok da pişman olmaya gerek yok. Biz farklı bir deneyim <laughs> deneyimledik. Öyle de aslında bir anı <laughs> anlatmış olayım. Onun dışında tabii ki e, hazırlanıp giden insanlar da oluyor ama bildiğim kadarıyla çoğu zaten hackathon düzenleyicisi önce bu takım arayışında olan insanları bir araya getiriyor ve ya da en kötü hani random bir takım oluşturuyorsunuz. Günün sonunda takım oluşturmanız gerekiyorsa onun çok büyük bir sorun olmuyor.
Anladım. Bu güzel <laughs> deneyimi bizimle paylaştığın için teşekkür ederim. Yani önemli olan senin ne istediğin. Bu süreci hani bu sürece katılıyorsun ama hani eğlenceli de olmalı, sana bir şeyler de katmalı, insanlarla iletişimin de artmalı. Sonuçta hazır bir fikir olduktan sonra o zaman her hackathon'a bu fikirle katılalım, birinci olalım yani. Ben açıkçası böyle düşünüyorum. Ee, peki bu sürece hani katılmadan önce ilk hackathon'unda endişelerin var mıydı? Hani arkadaşlarına gördünüz, biz buna katılalım dediniz ama kafanızda hiç soru işaretleri oluştu mu?
Tabii canım. Zaten hani bilmediğim bir, bir de mesela ilki fiziksel bir hackathon'du ve hani iki gün boyunca farklı bir yerdesin, farklı insanlarlasın, hani süreci tahmin edebiliyorsun sadece, nasıl deneyimlememişsin, bir fikrin yok. İşte yani insan nerede uyuyacağını ayrı düşünüyor, ne yiyeceğini ayrı düşüyor, düşünüyor. Onun dışında bir de e, farklı disiplinlerle çalışma olayı var şimdi. Belki hani biraz klişe gibi olacak ama mesela bir tasarımcı ve yazılımcı e, anlaşarak bir dil, ortak bir dil konuşması bazı durumlarda zor olabiliyor. Hani bizim de ilk kafamıza canlanan işte hani biz anlatacağız anlatacağız acaba boşuna mı anlatmış olacağız? Zaten hani iki gün var. E, yani daha bir dil, ortak bir dil bulamazsak hani nasıl anlaşacağız da bir proje çıkacak? Hani bunun gibi şeyleri düşünerek girmiştik aslında. Hani bunlar bence birer endişe sayılır ve büyük endişelerdi bizim için o zamanlar. Ama sonra hani deneyince zaten Şey yapıyorsun yani, e, aşıyorsun bu endişeleri ve bir süre sonra kaybolmaya başlıyor. Hani yani bilerek zaten devamında hackathonlara katılıyorsun. O yüzden her şeyle karşılaşabileceğini düşünerek <laughs> girmelisin bence bu <laughs> serüvene. O konuda hani ilk endişeler çok normal gayet. Sonrasında zaten azalıyor. Siz de kabullenmiş oluyorsunuz katıldıkça.
Ya önemli olan ileriki süreçlerde bu endişelerin kalmaması, bunların çözüm odaklı şeyler olması. Peki şimdi arkadaşlarınla oturuyordun, dedin ki ben buna katılmalıyım. Biz buna katılalım. Hadi hep beraber. Ondan sonra başvuru formunu doldurdum, bu sürece dahil oldum. Peki sürecin ilerisi senin için nasıldı? Mesela hani şey söyledin, yatacak yer bir soru işaretiydi, yiyeceğimiz yemek soru işaretiydi, takım arkadaşı soru işaretiydi. Takım arkadaşını buldun, hani oradaki şeylerle, eksik olanlarla. Sonra süreç senin için nasıl ilerledi İrem?
Böyle hani belki iki deneyimimi biraz karşılaştırarak gidersem daha net olur hani. Çünkü dediğim gibi biri fiziksel bir hackathondu, diğeri online bir hackathondu. E, biri ilk hackathonumdu ve dediğim gibi takım arkadaşım zaten vardı, hani tanıdığım bir insan vardı yanında. İkincisinde ise tamamen bireysel katıldım ve e, tüm takım arkadaşlarımı orada oluşturup hiçbirini tanımazken bir işe girdik. E, öyle olunca hani ilkinden başlayayım direkt. E, orada zaten organizasyonun önemi büyük. Hani sana sağladıkları e, olanaklar önemli yani. Hiçbir şekilde işte yemekti, yatma yeriydi, aslında bunları düşünüyor olmaman gerekiyor bence bir hackathon'a girdiysen. Hani bu sana zaten sağlanmalı. E, İlkinde şöyle bir sıkıntı vardı. E, sadece bir oda böyle uyunması için ayarlanmıştı ve oraya katılımcıların yarısından azı sığabiliyordu ve hani herkesin gereken kendi uyku tulumunu falan getirmesi gerekiyordu. Hani zaten çok uzun bir süre uyumuyorsun, hani olabildiğince az bir süre uyuyorsun iki günde olsa ama e, yerde yatmak zorunda falan kalmıştık. Hani o bunun zaten eğlencesi oluyor yani, çok çok kötü bir anı diye <laughs> anlatmıyorum şu an ama hani bunun gibi şeylere e, dikkat ediyorsun. E, ondan sonra bir kere takım arkadaşların çok önemli. Dediğim gibi hani mesela birincisinde evet bir arkadaşım vardı yanımda. En azından hani benim gibi düşünen, benim ne dediğimi anlayan, hani hızlı harekete geçebilen biriydi ve takımda hani işleyişi gayet e, ilerleten bir şey oluyor bu. Diğer iki arkadaş mesela daha, yani biri yabancıydı bu arada, aynen. Biri e, Sudanlıydı yanlış hatırlamıyorsam. <laughs> Türkçesi vardı, hani şey, iletişim çok çok büyük bir sıkıntı olmuyordu. Gerektiğinde İngilizce konuşuyorduk zaten. Ama mesela e, dokuz olunca gidiyordu ve uyuyordu. Yani hani hiç bize haber bile vermiyordu. O konuda mesela bir takımda ister istemez kopukluk oluyor yani. Sen orada bitirmeye odaklanmışsın. Hani gecenin üçünde dördünde yatarım, sabah yine yedide kalkarım kafasındasın en basitinden. Ama o e, takım arkadaşın öyle <laughs> değil. E, öyle olunca bir tık sıkıntı olabiliyor. Hani anlaşmak ve e, projenin ilerlemesi açısından.
Ee, onun dışında hani e, zaten eğitimler ve mentor görüşmeleri oluyor. Hani sen hep takımla çalışmıyorsun. Bir molaların oluyor. Orada e, şey çok iyiydi. Bir makeathon olduğu için aslında bir üretim alanı vardı. Yani üç boyutlu yazıcılar, C N C'ler, lazer kesiciler. Sen bunlarla gidip hani en son aşamada da olsun, aralarda molalarda böyle eğlencesine de <laughs> olsun e, bir şeyler yapabiliyordun. Eğlence alanları vardı zaten. O konuda e, şey değildi. Sadece hadi proje çıkartalım değildi. Bu kesinlikle zaten hackathonlara harmanlanması gereken bir şey. O açıdan mesela çok iyiydi. Ve dediğim gibi eğitimler zaten bir şey katıyor sana. Mentorlarla görüştüğün zaman zaten hani aklına takılan bütün soruları sorabiliyorsun onlara ve projene yansıtıyorsun. E, genelde bir de mesela en son bir sunum aşaması oluyor. Bazen bu hackathonlarda birden fazla da olabiliyor. Hani son jüri değil de yarı final, final tarzında. E, ilkinde yanlış hatırlamıyorsam sadece bir final vardı. Ona sunumunu yapıyordum ve e, jüriler zaten hem seninle e, karşılıklı konuşuyorlar hem de arka planda kendi aralarında konuşup işte birinciyi, dereceye girenleri belirliyorlardı. E, ikincide ise aslında online bir hackathondu. O yüzden <laughs> tamamen o yatma kalkma dertlerinden arınmıştınız. E, o konuda bir tık iyi oldu diyebilirim online hackathon. Yani benim açımdan en azından. E, orada da e, arkadaşlarım, tamamen takım arkadaşlarım sonradan e, kendi çabalarımla bulduğum insanlardı ve e, bir yazılımcı, bir eğitimci ve bir tasarımcı olarak üç kişilik bir ekip kurulması gerekiyordu. E, o ekibi kurduktan sonra hani anlaştık. İşte fikir zaten e, tamamen ben <laughs> hani hackathonlara katılırken e, kafamda hiçbir şey olmamasını, özellikle hani hackathon başladığı anda arkadaşlarımla düşüneyim, hani takımca bir fikir geliştirelim kafasında olduğum için hani sıfır <laughs> gidiyorum onlara hiçbir şekilde düşünmeden, temasını önceden bilsem bile. Öyle olunca bir fikir aşaması oluyor zaten. Arkadaşlarınla konuşuyorsun, e, ortak bir sonuç çıkıyor ve aynı mentor e, eğitim serisi bunda da devam etmişti. Burada da tabii birkaç e, takım arkadaşlarımla sıkıntılar oldu. Yani gidip gelmeyenler, internetim koptu diyenler ama hiç yani hiç bağlanmıyor <laughs> internet falan. Öyle sıkıntılarla karşılaşabiliyorsun ama bunları hani dediğim gibi göze almak gerekiyor zaten. Hani kısaca aklıma bunlar geldi süreç açısından, belki aklınızda bir yol çizmiştir.
Bence çok güzel deneyim olmuş senin açından. Hani artılarıyla eksileriyle iki tane çok güzel süreç geçirmişsin. Yani bence online'dan ziyade daha çok fiziksel olması daha eğlenceli geliyor bana bu işin. Hani senin de dediğin gibi yatması kalkması da eğlenceli oluyor aslında. Hani orada bir arkadaşın olsa da olmasa da en azından bir connected oluyor. Bir iletişim hani daha aktif oluyor. Bence bu açıdan daha güzel ama dediğimiz gibi hani bu pandemi sürecinde de böyle şeyler hiç olmamasındansa online olarak devam etmesi de güzel tabii ki de. Ee, peki İrem, hani bu güzel süreçlerinin sana en çok ne kattığını düşünüyorsun?
Ya öncelikle farklı disiplinlerle çalışıyorsun. Yani hani dediğim gibi yani ben şu an bir bilgisayar mühendisinin dilinden de anlıyorumdur o deneyimim sonucunda. Bir e, mesela marketing alanında uzmanlaşan bir insanı da yani çok farklı şeyler öğretiyor sana. Çünkü e, yani şeyi görüyorsun, ilgilendiğin alana göre insanların bakış açıları çok farklı gelişiyor ve e, ister istemez sen e, onlarla aynı kümede olduğun zaman kendine bir şeyler katıyorsun. Yani istemesen bile katıyorsun. E, o konuda bir kere en büyük kazanç o kesinlikle. Farklı şeyleri çok doğal bir şekilde öğreniyorsun. Yani çünkü takım arkadaşın oluyor ya da işte dediğin gibi fiziksel olduğu zaman yan masandaki insan oluyor. Ya da görüştüğün bir mentor oluyor, yani daha da uzman bir insan oluyor. Aynı zamanda hani network açısından da düşününce yine aynı şekilde bir kazanım kesinlikle. Hani hem arkadaş ediniyorsun bittiği zaman, hackathon bittiği zaman sen sonuçta hadi bay bay deyip gitmiyorsun. Yani o ilişkin devam ediyor bir süreçte. Ve e, yine mentörler açısından da aslında sen hani bir fikir sunmuşsun sonuçta. Yani şu an belki başarılı oldu olmadı orası ayrı bir konu ama senin e, bir şeye çabaladığını görüyor insanlar ve bu da ileride tabii ki bence network açısından sana her zaman bir katkı sağlıyordur. Bir de son olarak e, hackathon dediğimiz iki günlük bir süreç oluyor genelde ve sen gerçekten e, düşününce bu çok kısa bir süre. Yani bana verilen hani lisans eğitimimi düşündüğüm zaman bir proje en az dört hafta, altı haftalık bir süreç olarak veriliyor sana. Ama sana burada iki günde hadi yap, bir proje çıkar deniliyor aslında ve sen gerçekten baskı altındayken de bir şeyler çıkartabildiğini görünce e, bir özgüven geliyor insana. O da bence en büyük kazanımlarından biri.
Çok güzel. Yani sana çok güzel şeyler katmış. Peki İrem, e, bu videoyu izleyen arkadaşlarımız hani şu an belki aklında ben de bir sürece dahil olmak istiyorum. Hani nasıl gider, nasıl eder bunları konuştuk zaten. Sen yeterince bilgilendirici bir konuşma yaptın. Peki e, bir hackathon sürecine ya da bunun gibi süreçlere dahil olmak isteyen arkadaşlar için tavsiyelerin nelerdir?
Ya bence en önemlisi yani çok ciddi hazırlanan takımlar da olabiliyor tabii ki bu süreçlere. Hani zaten seri şekilde gerçekleşen hackathonlar var. Hani bu sene olmadı, işte gelecek sene şöyle şöyle hazırlanalım, şöyle şöyle takımımıza üyeler ekleyelim, daha güçlü bir şekilde gidelim tarzında çok ciddiye alan insanlar da oluyor. Ama açıkçası özellikle ilk defa deneyecek olan arkadaşlar için kesinlikle eğlence tarafına odaklanmaları bence e, en büyük tavsiyem olacaktır. Yani hani orada bir şeyler üretmek, orada farklı insanlar tanıyarak aslında ortaya bir şey çıkartmak bu işin e, özü ve popüler olmasının nedenlerinden biri bence. O yüzden kesinlikle hani böyle çok hazırlanayım, işte önceden düşüneyim, ekibimi şöyle kurayım, böyle planlar yapayım diyerek katılmasınlar. Ya da katılacaklarsa da ikinci, üçüncü hackathonlarına saklasın.
Lütfen katılmayın.
Yani ilk bir eğlencesine bakın bence yani. Çünkü eğlenceli bir iş gerçekten, çok böyle ciddiye almadığınız zaman eğlenerek bir şeyler yaptığınızı görecekler, yani göreceksiniz.
Yani her şey de önemli bence. Bir mesela meslek seçerken de, atıyorum bir geziye giderken de önemli olan eğlence. Her şeyin önünde, her şeyden önce eğlenirsen, işini yaparken eğlenirsen, gezerken eğlenirsen o zaten seni yormaz. O süreç sana bir ağırlık olarak gelmez ya da her gün işe giderken ben işe gidiyorum gibi gelmez. Eğlenceyim. Zaten benim habitatım olan bir yere gidiyorum ve bu güzel bir şey bence. Sen de çok güzel bir yere değindin. Peki İrem, sen de bu sürece dahilsin. Hackathon Türkiye hakkında ne düşünüyorsun?
Şöyle aslında hani Hackathon Türkiye ekibine dahil olmadan önce ne düşünüyordum ve şu an ne düşünüyordum diye belki ikiye ayırırsam daha objektif olurum. Ee, öncelikle zaten hani ekibe dahil olmadan önce e, en büyük sorunum benim bu arada hackathon ararken ya da başvurma sürecimde kesinlikle son başvuru tarihlerini <laughs> kaçırmış olmam. Yani görüyorum diyorum tam bulmuşum kendime göre bir hackathon. Ee, bir bakıyorum zaten çok öyle ön plana çıkan bir bilgi olarak da verilmiyor bazı <laughs> hackathon süreçlerinde, böyle satır aralarını okuyarak buluyorsunuz siz son başvuru <laughs> tarihini. Öyle olunca çok üzücü bir sonuç, sonuçta katılamıyorsunuz çünkü. E, o yüzden hani hepsini bir arada bulmak açısından ne zaman başlayacak, ne zaman işte başvurabilirim tarzı gerçekten çok sıkıntı oluyordu. Ve hani Hackathon Türkiye'nin web sitesini hani keşfederek ben başladım aslında bu düşünceleri geliştirmeye. O yüzden hepsini bir arada hackathonları görmek, işte ne zaman başvurabileceğimi görmek e, iş, çok rahatlattı zaten iş, işimi ve sonra zaten e, bültenleri var aslında onların bir. Ona abone olduğumda da zaten haftalık olarak bana e, geliyordu hackathonların haberi. O zaman zaten direktman hani istediğim hackathonu seçip başvurabiliyordum. O konuda zaten hani bir pozitif düşüncem <laughs> vardı onlara karşı. E, ekibe dahil olduktan sonra da aslında hani bu süreçleri bildiğim için neyi daha iyi yapabiliriz'i beraber düşünmeye başladık ve bunun üstüne çalışıyoruz. Hani ben şu an sosyal medya tasarım alanında e, çalışıyorum. Daha nasıl iyileştirebiliriz? Gerçekten hangi bilgileri daha iyi sunarız? Üstüne yoğunlaştığımız için bence daha da iyi olarak karşılarına çıkacağız arkadaşların.
İnşallah ben de hani senin dediklerin hepsine hepsine katılıyorum. Yani mesela ben de hani daha önceden hackathon kavramını pek bilmiyordum açıkçası. Hani şu an doğruya doğru konuşalım. Nedir ne değildir hiç de pek de içimden gelmiyordu. Ondan sonra bir denk geldi. Bir sürece dahil oldum. Ondan sonra LinkedIn'den Hackathon Türkiye'ye denk geldim. Baktım gerçekten aktif çalışıyorlar. Ondan sonra şansıma birkaç gün sonra ekip arkadaşı arıyoruz.
Ondan sonra ben de e, formu doldurdum ve gönderdim. Zaten e, LinkedIn'de profilini inceleyenler de hemen <laughs> Uğur Bey'i görünce dedim ki inşallah bakalım. Ondan sonra benim için de çok güzel bir süreçti. Ben de şu anda e-learning takımında çalışıyorum. Yani bence çok bilgi verici oluyor. İnsanlar açısından çok yardım edici oluyor. Hani daha önceki sohbetlerimizde de en büyük problem tarihi geçmişti ve başvuramadım. Aslında bana uygundu. Ben buna katılmak istiyordum ama kaçırmışım. Yani sonuçta hepsini takip edemeyiz. Ne zaman olacak bilemeyiz ki. Hani fiziksel bir deneyim olsa belki hani onların tarihleri ayarlıdır ama şimdi online olunca ne çıkacağı, ne zaman olacağı da belli olmuyor. Ama şu an tekrar söylemek istiyorum. Hackathon Türkiye'nin web sitesinden bugün bütün süreçlere ulaşabilirsiniz. Emin olun yani yakalarsınız. Kendinize uygun hackathon seçin ve bu güzel deneyimi yaşayın. Biz de az çok bu sohbetimizde İrem'de bunlardan bahsetmeye çalıştık. Güzel bir süreç, eğlenceli bir süreç. Her şeyden önce eğlenmeye bakın. Yani tabii ki disiplin de önemli bir şey ama eğlendiğiniz zaman inanın ki size hiç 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 yorucu gelmiyor bu süreçler. Peki İrem, başka söylemek istediğin bir şey var mı? Eklemek istediğin bir şey?
Aslında her şeye böyle biraz biraz değinmiş olduk. Soruların da gerçekten yönlendirici ve güzeldi. Teşekkür ederim. Benimle bu konuşmayı yaptığın için de teşekkür ediyorum. Herkese
Ben teşekkür Ben teşekkür ederim ee, kanalımıza konuk olduğun için. İnşallah başka videolarda da bu kadar güzel sohbetler yaparız diyorum. Ben sana öncelikle çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum İrem.
Ben de teşekkür ederim tekrardan. Görüşürüz.
Görüşürüz.